Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Uzun süre tok tutuyor, göbek ve basen bölgesindeki yağların kısa süre içerisinde erimesini sağlıyor. Bir türlü kilo veremiyorsanız, kabızlık sorununuz varsa bu tarif tam da sizler için. Aslında bu tarifi geçenlerde Türk kahvesi ile hazırladım ve bu kahve ile birçok kişi bana Instagram'dan yazdınız. Çok memnun kaldığınızı ve kısa sürede ideal kilolarınıza ulaştığınızı söylediniz ve çok memnun oldum. Ve diğer arkadaşlarımın da sorusu, bu tarifi çözülebilir kahve ile hazırlayabilir miyiz ya da filtre kahve olabilir mi? Çünkü ben sadece filtre ya da çözülebilir kahve tüketebiliyorum dediniz. Evet, tabii olur. Onun cevabı olarak bu videoyu hazırladım. Bunda biraz farklılık oluşuyor arkadaşlar. O yüzden bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Yarım tatlı kaşığı susam kullanıyorum. Yarım tatlı kaşığı keten tohumu kullanıyorum. Hemen bunları havanın içerisine aktarıyorum. Yarım tatlı kaşığı da chia tohumu kullanıyorum. Ve havanda bunları iyice güzelce eziyorum ki tüm özlerini dışarıya versin. Susam güçlü antioksidan özelliği sayesinde vücuttaki toksinleri atıyor. Chia tohumu bağırsakları temizliyor, lifli yapısı sayesinde kilo kontrolü sağlayıp zayıflama sürecini hızlandırıyor arkadaşlar. Keten tohumu da yine kilo verme sürecini hızlandırıp bölgesel yağlanmanın önüne geçiyor. Havanda ezmiş olduğum karışımı hemen kupanın içerisine aktarıyorum. Diğerinden farklı olan neydi? Birlikte kaynatıyorduk. Burada bunu demleme işlemi yapacağız arkadaşlar. Ve içerisine de ne kadar ölçüde kullanıyorsanız kahvenizi tabii ki şekersiz, kremasız, sütsüz olacak sade kahve hazırlıyoruz. Ve bu şekilde güzelce bunu karıştırdım ve çok da güzel bir tadı oluyor arkadaşlar. Üzerine yine cezvede kaynatmış olduğum sıcak suyumu döküp karıştırıyorum. Kapağını kapatıp şöyle 1-2 dakika kadar bunun güzelce demlenmesini sağlıyorum. Daha sonrasında bunu yudum yudum içiyorum. Peki bunu hangi zamanlarda içerim? Bunu kahvaltılardan 30-35 dakika kadar önce içebilirsiniz. Ve kahvaltıya kadar olan o süreçte mutlaka bir bardak ılık su için arkadaşlar. Bu uygulama 7 günlük olup 3 günde kullanılabilir, 5 günde kullanılabilir. Bu şekilde buna düzenli olarak sabah kahvaltılarından önce için ve gün içerisinde bol bol su tüketmeyi lütfen unutmayın. Evet, kimler uygulayacak bu tarifi? Ben uygulayacağım demeyi, beğen butonuna basmayı ve tarifi çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.